Kapatılan camilerle ilgili konuşalım mı? Avcılarda ve Yeni Kapı sahilinde 3 cami kapatıldı. Buraya işte İBB tarafından imamlar tahsis edilmiş. Maaşlarını falan İBB ödüyormuş. İmamların maaşı yüksek geldi demek ki. Her şeyden önce o camilerdeki imamlar mı dikkatinizi çekti? Ya da kaç defa camiye gittiniz ki biz en son seçimden önce sizi Ev gördük. Başka <laughs> seçimden sonra bir camide görmediğimiz için yani nasıl tespit ettiniz bunu da çok merak ediyorum. Tabi CHP'nin bu konuda sicili bozuk. En bilinen örneği yani Sultanahmet ile ilgili 6 yıl Anadolu'dan Trakya'ya gelen askerler için sek adresi olarak belirleniyor. İçeride yemekler pişiriliyor falan. Böyle bir ibadetten uzak. Altı yani kapatılıp sazevi yapılan camiler falan da var ama hani en meşhur örneğini veriyorum. Sultan Sultanahmet. Bütün her şeyi bitirdiniz. İstanbul'da bütün hizmeti yaptınız. O üç cami mi gözünüze bat? Tabi yalan bunlarda tamamen bir genetik. Habertürk'ün haber müdürü işte özür diledi. Böyle bir şey yok falan diye. Çünkü kadıncağızı öyle bir yüklendiler ki şöyle olmuş istikametini değiştirmiş. Tehlikeli demişler. Buradan gitmeyelim. O oradan geçti diye çığ olmuş. Çığ düşüyor. Deprem oluyor. Uçak kazası oluyor. Nasıl? Nereden? Hükümetle bu işi yan yana getirelim. İlk önce düşündükleri şey bu. Şimdi Fatih Portakal. Şimdi bu arkadaş diyor ki geldi diyor Fahrettin Altun. Habercilere dedi ki sakın dedi soru sormayın. Şimdi böyle bir şey yok. Erdoğan çıktıktan sonra gazetecilerle buluşuyor. Bunun birçok haber kaynağında da görebilirsiniz. Ertesi gün de zaten sabahta işte Fahrettin Bey özür diliyor. Rahmi Turan'ın attığı bir şey vardı işte. Bir CHP'li gitti külliyede görüşme yaptı. Öyle bir yalan atıyorlar ki kendileri de bu yalan ediyor. Mustafa Balbay bir tane kadınla konuşuyor abi. Diyor ki işte başörtülü bir kadın. Başörtülü olması gerekiyor çünkü hedef kitle ne? Hedef kitle İstanbul'u kaybettiren kitle. Yani muhafazakar diye adlandırdığımız kitle. Hav yani hafızasını yitirmiş bir kitle. Onlara nasıl hitap ediyoruz? Artık biz bak sizinle de birlikteyiz. Biz artık öyle değiliz yani. Sizi çarşafları aldılar, rozet taktılar otobüste. 3-4 durak dayanabildiler. Sonra o çarşafları attılar otobüsten. Kıllandılar. Şimdi biraz daha bekliyorlar. Tam bir gücü ele geçirmeyi bekliyorlar. Yani o olduğu zaman olacak ama yani çok aptal olmamak lazım. İşte bir Meltem Dişli diye bir kadın içindeki pisliği kustu yani. Neleri? İsmek'teki çalışan kadınlara. Evli ve bekarları soruyor toplantıda. İşte bekarlar fazla sayı olarak diyor ki, Aa, çok bekar var. İşte bir itfaiye işlerle bir gece düzenleyelim falan diyor. Şimdi bunlar bu gecelerin mahsulü zaten. Bu Bunu söyleyen zihniyet bu gecelerin mahsulü. Geceler, <laughs> evet. geceler. yani bir de ile ilgili nasıl bir fantezisi varsa kadının bu kadın 38 bin lira maaş alıyor. Yani benim annemi alıp oraya koysan o bekarların sayısını azaltır. Çünkü bu topraklarda nasıl evliliğe teşvik edilir bilinen bir şey. Yani böyle bir akıl yok. Neden Et... 38 bin lira maaş alıyor? Çünkü <laughs> israf belediyeciliğine son. O da <laughs> Athena Gökhan'ın da ücreti arttırılmış. Daha doğrusu İBB'nin sanatçılara ödediği miktar arttırılmış. Daha öncesindeki rakam en az 3 kat arttırılmış. Bak Beylikdüzü'ne metro getirsin. Ben iddialaşalım mı? Kiminle iddia gireceksem hazırım. Bir dahaki seçime kadar Beylikdüzü'ne metro gelsin. Ne istiyorsanız ben iddia girmeye hazırım. Yani mümkün değil. Yapamazlar. mümkün değil. İddiaya girmek isteyenler yoruma yazsın. Yazsınlar abi. Herkese Açı açık. Kızıl açadığına girmedim. Bir tane bile kızıl görmedim diyor. Resmi var. <laughs> Resmi var ama kim? girerken. Şimdi abi bu adama %20 şartsız oy veriyor. Yani adam kızıl açadığına giriyor. Önünde de oturuyor böyle bir heyetle. Sonra çıkıyor diyor ki ben bir tane bile Kızılay çadırı görmedim. Bu avaneler Kızılay başkanı konuşma yaparken arkada Osmanlıca yazı var tamam mı? Diyor ki bu Arap alfabesi getirmişler Kızılay'a. O kadar uzaklar ki kendi tarihlerinden. Aptal olması lazım bir insanın bu kadar kendi tarihini bilmemesi için yani ya da hain olması lazım. Sanki bütün yolculuğum benim Türk tarihi olarak Samsun'dan başladı. Samsun'dan önce ben hiç yoktum. Her şeyimiz oradan itibaren başladı. İlk kullandığım alfabe Latin alfabesi sanki.